Bu sözleri anlayan, şek şüphede kalmayan, bu sözleri anlayan, şek şüphede kalmayan, hay olanı tanıyan, takılmaz hiç dünyaya. Hay olanı tanıyan, takılmaz hiç dünyaya. Bilen Rahim Rahman'ı, duyan Allah kelamı. Bilen Rahim Rahman'ı, duyan Allah kelamı. Olan Hakka sevdalı, takılmaz hiç dünyaya. Olan Hakka sevdalı, takılmaz hiç dünyaya. Düşmeyenler riyaya, gözün yuman dünyaya. Düşmeyenler riyaya, gözün yuman dünyaya. Dönen bugün Mevla'ya, takılmaz hiç dünyaya. Dönen bugün Mevla'ya, takılmaz hiç dünyaya. Hak emrini tutanlar, Muhammed'e uyanlar. Hak emrini tutanlar, Muhammed'e uyanlar. Ahdinde hep duranlar, takılmaz hiç dünyaya. Ahdinde hep duranlar, takılmaz hiç dünyaya.
Velilere yaklaşan, nebilerle oturan, velilere yaklaşan, nebilerle oturan, Rabbi ile konuşan, takılmaz hiç dünyaya. Rabbi ile konuşan, takılmaz hiç dünyaya. Mahrem yerlere giren, Cemalullah'ı gören, mahrem yerlere giren, Cemalullah'ı gören, abu hayatı içen, takılmaz hiç dünyaya. Abu hayatı içen, takılmaz hiç dünyaya. Kul erdinçi anlayan, halkta hakkı tanıyan, kul erdinçi anlayan, halkta hakkı tanıyan, Allah ile yaşayan, takılmaz hiç dünyaya. Allah ile yaşayan, takılmaz hiç dünyaya. Allah ile yaşayan, takılmaz hiç dünyaya. Hu.